Çıkacak. Herkese selam arkadaşlar. Steal a Brainrot'ta yeni güncelleme geldi. Event geldi arkadaşlar.
Block.
Lucky blokları topluyoruz.
Lucky Block.
Lucky bloklar geldi. Evet, yeni güncellemede bakalım neler olacak. Taco eventi arkadaşlar. Evet, yeni güncelleme başladı. Neydi bunların adı? Akrep miydi?
Espresso Signora.
Espresso Signora.
Lucky Block.
Oo, taco. Taco block. Aha, ne oluyor lan?
Bisonte Giuppiter.
Abi adminlerin şeyini çalıyoruz herhalde. Abi bir şeyler oluyor. Ne geliyor? Ne geliyor? Semih abi bize bir şeyler gönderiyor herhalde. Abi coşuyor.
Tracodu cotulu de la Peladustuz.
Bir tane Trocodilo dustus aldık. Hazır mısın diyor, bir şey geliyor. Bakalım ne gelecek. Bakalım ne gelecek.
Tracodu cotulu de la Peladustuz. Karker kar kurkur.
Ha, gidiyor la.
Karker kar kurkur. Cacasito satalito.
Aha, bir şeyler oluyor yine. Semih abimiz bir şeyler yapıyor. Evet, ne oluyor? Sakız makinesi aktif edildi. Bır bır patapim tralala tralala. Bır bır patapim tralala tralala.
La vacca Saturno Saturnita.
Evet, Sam amca tekrardan geldi. Bir şeyler oluyor bakalım. Bu sefer ne yapacak bize? Evet, müziğimiz de başladı. Sakız makinesi aktif edildi. Lolo'yu alalım. Sana birader. Evet, takoları Sam amcaya veriyoruz.
Ta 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 sahur.
Takoları verelim abimize. Bakalım Sam amca takolardan bize ne verecek? Abi bu hesabımdaki bitti.
Tipito Pitaco. Tipito Pitaco. Tim Chi.
Evet, doldu. Bakalım ne çıkartacak.
Tipito Pitaco.
Evet, alırsın benden Pipito Picato.
Pipito Picato.
Tipito Pitaco.
Bugünkü yeni güncellemeden, eventten kazandıklarımız Lucky Block, Galaxy Lucky Block, Secret, Bisonte, Goempitari, Lucky Block almışız, Taco, Tipi Topi Taco almışız. Bakalım burada neler var. Kar kar ker ker kur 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 var. Lucky Block'umuz var. Ballerina Lololo var. Burada da Lucky Block var. Bir tane de yukarıda Lucky Block var arkadaşlar. Yanımda da arkadaşım Xcoe var. Şimdi bu Lucky Block'ları açacağım. Karakterleri arkadaşıma hediye ediyorum arkadaşlar. Siz de benimle oynamak için lütfen kanala abone olup sunuculardan katılabilirsiniz arkadaşlar. Hemen buradan bir Lucky Block açalım bakalım ne çıkacak. Galaxy Los Bombinos geldi. Lucky Taco'yu açalım hemen. Lucky Taco'dan ne çıkacak? Ne geldi böyle? Gatio Taco geldi. Şuradan Lucky Block'umuzu da açalım arkadaşlar. Bakalım bundan ne çıkıyor? Korkutini Baranini çıktı. Evet. Bir tane daha Taco Lucky Block açıyoruz. Bakalım ne çıkacak buradan. Evet. Los Bombinos geldi. Son bir tane daha kaldı arkadaşlar. Onu da açıyorum hemen. O da Lucky Taco Block. Bundan da aynı Los Bombinatos çıktı. Brainrot'larımı takipçilerime vereceğim arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.